Aa, yine yağmur yağıyor. Bu ne ya? Kaç gündür yağmur yağıyor. Bir kesilmedi bu yağmur ya. Dışarı falan da çıkamıyoruz bu yağmur yüzünden. Aa, o da ne? Uzaylılar gelmiş yine. Bu UFO'lar da nereden çıktı? Eyvah, ortalık karıştı yine. Hemen Yusuf Ayaz'a haber vermem lazım. Kendini koruması lazım. Yusuf Ayaz. Oğlum uzaylılar gelmiş yine dışarıda. Her yer karman karışık. Oğlum eve gelmediler.
Ben seni aramıyorum, ben robot.
Robot mu? Yusuf Ayaz bir saniye oğlum, sakin ol. Sakin ol. Sen aslında robot değilsin. Uzaylılar geldi seni robota mı çevirdi?
Yo, ben kendim robot oldum.
<laughs> Sen nasıl robot oldun Yusuf Ayaz? Ne yapacağız oğlum? Dışarıda uzaylılar var. Muhtemelen eve geldiler, seni robota çevirdiler.
Yo.
Nasıl yok oğlum ya? Yusuf Ayaz oğlum sakin ol. Önce bir sakinleş. Şuraya bir otur, ben seni normale çevireceğim, tamam mı? Ben seni normale çevir. Uzaylıları oğlum sana büyü yapmış uzaylılar. Sihir yapmışlar. Yusuf Ayaz iyi misin oğlum? Babacığım beni duyuyor musun? Yusuf Ayaz.
Benim evim burada değil.
Nereden geldin sen?
Uzayda.
Eyvah! Çocuklar, Yusuf Ayaz uzaylılar ben biliyorum. Dur dur dur. Ben geçen...
Söyleyeceğim.
Söyle bakalım. Ben geçen gün Leo'dan ben ne aldım? Uzaylı Leo var ya. O bana bir tane şeker vermişti. Böyle uzaylılar gelip sihir yaptığında o şekerle bozabiliyorduk.
Söyleyeceğim.
Söyle, seni dinliyorum.
Burası benim evim değil. Ben Yusuf Ayaz'ın başka bir tane arkadaşıyım.
Eyvah! Çocuklar başımıza geleni görüyor musunuz ya?
Yusuf Ayaz'ın arkadaşıyım ama
Yusuf Ayaz'ın içine uzaylı girmiş çocuklar. Eyvah eyvah.
benim adım Yusuf Ayaz değil.
Dur. Tamam dur. Dur korkma.
Bir şey söyleyeceğim.
Bir saniye tam sinirlenme. Şu şekeri al. Bu şekeri bir saniye. Bu şekeri al ve ne yap biliyor musun? O şekeri emeceksin. Em o şekeri.
Bir şey söyleyeceğim.
Tamam, em o şekeri. Bak. Heh, şimdi normale döndün işte. Bak Yusuf Ayaz hoş geldin oğlum.
Yok.
Yok mu? Allah Allah. Bu uzaylı beni kandırdı mı ya?
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle, seni dinliyorum.
Ben Yusuf Ayaz'ın arkadaşıyım ama ikiziyim. Benim adım Yusuf Ayaz değil.
Tamam tamam tamam.
Benim adım Uzaylı Leo.
Tamam sakin ol. Tamam sakin ol. Şimdi gel şuraya yat. Ben seni normale çevireceğim Leo. Gel yat yere yat.
Hayır.
Yat yere yat. Yat yere. Şimdi yat yere. Yat yere, sakin ol. Sakin ol. Yat yere.
Döndüm.
Aa Yusuf Ayaz neredeydin oğlum?
<laughs> Hayır, o robot benim içime girmedi, o benim, o bendim.
Mars'a mı gittin? Sen mi? Oğlum.
Maske şakası yaptım.
Şaka mı yaptın? Eyvah Yusuf Ayaz ben çok korktum. Dışarıda uzaylıları görünce hemen zaten senin ya... Oğlum evi bırakır mısın oraya? Ne yapıyorsun? Hemen senin ya... <laughs> Ne yapıyorsun babacığım?
<laughs>
Sakin ol, tamam. Dışarıda uzaylıları görünce ben hemen senin yanına geldim koşarak, sana bir şey yapmasınlar diye.
Ben gördüm ama ben onları gördüm. Beni robota dönüştürdüler.
Tamam işte ben de seni lollipopla normale çevirdim değil mi?
Evet, lollipop nerede?
Tamam. Tamam, bakayım dışarıda uzaylılar var mı?
Lollipop nerede?
Lollipop'u ben kaldırdım, o sihirli lollipop. Bakayım uzaylılar burada mı hala? Bakıyorum. Yok Yusuf Ayaz, burada kimse kalmamış. Gitmişler oğlum. Güvendeyiz şimdi.
Balkona girsene sen bir.
Girdim balkona, tamam.
Beni bekle.
Oğlum burada kimse yok. Tamam, güvendeyiz. Bakayım UFO'lar var mı?
Bekler misin?
Yok yok, UFO'lar falan da yok. Tamam, geldim ben.
Beni bekle.
Nerede seni bekleyeyim?
Bir şey yap.
Yok yok, bir şey yapma. Tamam gel gel. Uzaylılar gitmiş.
Sihir yapmayacağım.
Oğlum gel, uzaylılar gitmiş. Gel gel.
<laughs>
O ne ya Yusuf? Onu nereden? Ya hayır hayır, onu takma, onu niye?
Takacağım.
Hayır, onu takarsan kötü şeyler oluyor.
Yok.
Yusuf Ayaz, onu takma lütfen oğlum. Onu takarsan korkuyorum. Eyvah, ışığı da yaktı. Ben o zaman şu evin içine girip saklanacağım ya. Ben gidiyorum, beni bulamazsın ki. Hoppa, ben de bu evin içine girerim, beni burada kimse bulamaz. Haha, bulamıyor beni. Eyvah! Spidey, buraya da mı geldin? Gider misin lütfen? Tamam dur dur, ev yıkılacak ama. Eyvah Spidey, çıkar mısın? Spidey, korkuyorum bak. Allah, çok korkuyorum. <laughs> Çocuklar, Spidey evime girdi. Spidey çıkar mısın? <laughs> Yusuf Ayaz, normale döner misin?
Ben robot.
<laughs> Ben hangi robot? Ay robot mu? Allah'ım ya Rabbim ya. Çocuklar, ben videoyu kapatmak zorundayım. Spidey beni eve kilitledi. İmdat.